Girolamo Dayı, Percy ECKSTEin. Seslendiren Akın Altan. Herkesin Girolamo Dayı diye çağırdığı yaşlı Girolamo'nun da bir gün köyünden çıkıp yollara düşeceği hiç kimsenin aklından geçmezdi. Her yanı sıtma tutmuş gibi takır tukur sesler çıkaran külüstür otobüse bindi. Bu otobüs her sabah erkenden Sant'Agata Dağ köyünden kente giderdi. Yaşını aldırmadan arabaya keklik gibi sekerek bindiğini gören şoför, hiç şaştığını belli etmeden onu selamladı. "Bakın hele, Girolamo gelmiş. Sonunda siz de mi yola çıktınız? Herhalde kentte bir işiniz var." "Var elbette," diye yanıtladı Girolamo. Ama içinden de, "İşini gücünü şeytan götürsün. Bugün bunun için kente gitmek zorunda kaldım ya," diye geçiriyordu. Ama şoförün bunu bilmesi neyine gerekti? Neyi değiştirebilirdi ki? Girolamo sessizce biletini alıp tıka basa dolu sepetleriyle pazara giden kadınlı erkekli köylülerin ortasındaki yerine oturdu. "Piç kurusu! Lanet olasıca piç kurusu!" diye düşündü. Bununla otobüs şoförünün değil, tam tersine yeğeni Pietro'yu kastetmekteydi. İşte Girolamo'nun hiç hoşlanmadığı bu yolculuğu göze almasının nedeni, yeğeni olacak o piç kurusunun yediği halttı. Bu sıskı oğlan çalıştığı mağazanın kasasına el uzatmıştı. İtiraf ettiğine göre tam 300.000 liret indirmişti cebe. Hem de bunu patronu Sor Bartolomeo'nun hastanede yattığı topu topu 2 ay içinde becermişti. 3 kere 100.000 liret. Bunu kim yerine koyacaktı? Bu para Sor Bartolomeo hastaneden taburcu olup tekrar kasasının başına geçmeden 1-2 gün içinde yerine konmazsa Pietro'yu jandarmalar alıp götürecek, sonra da yargıç önüne çıkarılacaktı. Bunun anlamı da delikanlı için kodesi boylamak, tüm aile için de büyük rezalet demekti. Otobüs bol virajlı yoldan vadiye doğru homurdanarak yol aldığı sırada "Lanet olasıca piç kurusu!" diye geçirdi yine içinden. Pietro, başına bu felaket geldikten sonra zor durumda kalarak tabii doğruca Girolamo dayısına koşmuştu. Motosikletine bindiği gibi kendini onun yanında bulmuştu. Kuşkusuz motosikleti de çalıntı parayla almıştı. Hapisten kurtulmasına yardım etmesi için ona yalvarıp yakarmıştı. Girolamo'nun rahmetli kız kardeşi zavallı Angela'nın biricik oğlunun yediği haltı görememiş olması gerçek bir mutluluktu.
Girolamo, önce bir aile meclisinin toplantıya çağrılmasından başka hiçbir çıkar yol görmemişti. İşte şimdi aile meclisinde bulunmak üzere yola çıkmıştı. Bu toplantıdan fazla bir şey beklemiyordu. Çünkü Pietro'nun bütün dayıları, halaları, kuzenleri ve enişteleri yoksul kişilerdi. Girolamo dayı kadar yoksuldu hepsi. Yerine konması söz konusu olan bu 300 bin lireti hemen el birliğiyle bulup bir araya getirecek durumda ve istekte olmadıklarına hiç kuşku yoktu. Yine de bu piç kurusu için bir şeyler yapmayı denemek gerekiyordu. Buna layık olduğu için falan değil. Hayır, Tanrı hakkı için böyle bir şey söz konusu olamazdı. Tam tersine. Sırf rahmetli Angelika'nın oğlu olduğu için ve sırf aile bireylerinden birinin sinsice yediği bu halta rağmen tüm ailenin onur ve saygınlığının aynen kalmasını sağlamak için çaba gösterilecekti. Otobüs nihayet kente varmıştı ve sicim gibi dümdüz uzun caddelerin parke taşları üzerinde hoplaya zıplaya yol alıyordu. Caddelerin her iki yakasında cascavlak gri evler sıralanıyordu. Süssüz püssüz, bir tek çiçeği bile olmayan bu çıplak taş yığınları insanın içini karartan tek düzelikle uzayıp gidiyordu. Sık sık olduğu gibi Girolamo şu anda yine yaşamlarını kentte geçirmek zorunda kalan insanlara yürekten acıdı. Kendisi gibi üzüm bağları ve pırıl pırıl zeytin ağaçlarıyla çevrili bir çiftlikte, akşamları kapının önündeki taş kanepeye oturup Ağustos böceklerinin şarkılarını dinleyecekleri yerde, kentin bu kasvetli havasında ömür çürütüp duruyorlardı. Kendi kendine, böyle bir kentte yaşayan bir delikanlı, kendini kötü düşüncelere kaptırmışsa, bunda şaşacak ne var, diye söylendi. Otobüsün durduğu büyük meydan bile birkaç mağaza, bir kahvehane, bir meyhane ve hatta bir sinema olmasına karşın çok sevimsiz bir görünüme sahipti. Girolamo, caddenin öbür köşesinde bulunan Sor Bartolomeo'nun mağazasını hiç mi hiç görmüş olmak istemiyordu. O mağazada içinde 300 bin liretin eksik olduğu o kasa bulunmaktaydı. Şu anda Girolamo'ya öyle geldi ki, sanki bu parayı yeğeni değil de kendisi cebe indirmişti. Yan sokaklardan birine saptı. Orada diğerleri kadar sevimsiz görünen bir evin üst katında kuzeni Costanzo'nun oturduğu daire bulunuyordu. İşte meşhur aile meclisi orada toplanacaktı.
Girolamo görmüş geçirmiş ve de müşkül durumlar karşısında yılmak nedir bilmeyen bir adam tavrıyla avluya çıkan dar kapıdan geçti ve Costanzo'nun oturduğu evin dış duvarı boyunca çıkan dik merdiveni tırmandı. Pietro, idam mahkumlarının oturduğu sıraya benzeyen ufak bir kanepeye ilişmiş, aile meclisi tarafından kendisine savrulan küfür ve lanetleri sessizce sineye çekiyordu. Kendisini mazur göstermek için her şeyi oluruna bırakmıştı. Aslında mazur görülecek bir durum da yoktu ya ortada. Hırsızlık yapmış. Patronunun ona olan güvenini kötüye kullanmıştı. Yaptığının günün birinde ortaya çıkabileceğini hiç akıl etmemişti anlaşılan. Ophelia hala, Tanrı bilir kaçıncı kez, "Bir hırsız, benim yeğenim bayağı adi bir hırsız," diye bağırarak sanki vuracakmış gibi ellerini Pietro'ya doğru kaldırdı. "Seni hapse atacaklar. Hepimizi de parmakla gösterecekler." Baldassare amca derinden gelen sesiyle onun sözlerini onaylayarak "Evet," dedi. "Hepimizi." Girolamo dayı bir süre hiç sesini çıkarmadan oturup aile meclisindeki gelişmelere kulak verdi. Şu ana kadar tek bir sözle bile onlara katılmamıştı. Çünkü yeğenin bu davranışı üzerine söylenmesi gereken her şeyi motosikletine binip Sant Agata'ya geldiğinde Pietro'ya açık seçik söylemişti. Fakat şimdi aileden hiç kimsenin kasadaki eksiği kapatmayı göze alacak tıynette ya da niyette olmadığı giderek belirgin bir hal alınca birden o da sesini çıkardı. Gayet sakin sordu. "Söyle bakayım Pietro, Sor Bartolomeo'nun kasasında şimdi daha ne kadar vardır dersin?" Pietro şaşırarak yutkundu. Kasada mı? Şimdi mi?" Dayısının sorusuna cevap vermeden önce bir an düşünmesi gerekti. Sonunda şu açıklamada bulundu. "Tam bilmiyorum ama 500.000 liret kadar olacak. Özellikle dün, yani ay sonunda birkaç müşteri gelip hesaplarını ödedi." "Tahmin etmiştim," dedi Girolamo. Sonra da yalnızca yeğeninin değil, bütün aile meclisinin gözlerini fal taşı gibi açtıran bir soru yöneltti. "Şu halde yarın kasadan bir 300.000 liret daha alabilirsin, değil mi?" Pietro şaşkın şaşkın, "Elbette alabilirim," diye yanıtladı.
Oysa bir kez daha böyle bir şey yapmayı düşünmeyeceğine hiç kuşku yoktu. Zaten başına gelen felaket yeterince büyüktü. Dayısının da böyle düşündüğü muhakkaktı. Ömründe bir kez daha hırsızlık yapmayacağı kesindi. Dayısı elini sallayarak, "Pekala," dedi. "Yarın kasadan 300.000 liret daha alıp bana getir. Gerisini ben hallederim." Ertesi gün öğle vakti şehir hastanesine gitmek üzere yola çıkan dikkate değer bir kafile oluşmuştu. Girolamo Dayı, Baltazare amca, Costanzo amca, Ofelia hala, Giuseppe hala, Concetta hala, Rosalin hala ve her ihtimale karşı Girolamo dayının yanına katıp getirdiği 3-4 uzak akraba. Hepsi de Sor Bartolomeo ile görüşmek istiyordu. Kendilerini hemen onun yattığı odaya kabul ettiler. Sor Bartolomeo kalın enseli iri gövdesini bir yığın yastığa dayamış olarak yatağında yarı oturur durumdaydı. Hiç beklenmedik anda karyolasının çevresini saran bu bir sürü ziyaretçiye şaşkın şaşkın baktı. Kaba elleriyle oturun anlamına gelen bir işarette bulundu. Fakat odada bir tek sandalye bulunduğu için oturun işareti lafta kaldı. Ve sonra Girolamo'nun hiç çaktırmadan verdiği bir işaret üzerine Sor Bartolomeo'nun yatağını kuşatanlar ansızın diz çöküp ahvah diye feryat etmeye başladılar. Bu durum karşısında neye uğradığını şaşıran Sor Bartolomeo'nun gözleri yuvasından fırladı. Sor Bartolomeo birkaç dakika sonra olanı biteni anlamakta gecikmedi. Pietro'nun kasasına el uzattığını ve içinden 600.000 liret çaldığını, Pietro'nun bütün ailesinin bu hayırsız günahkarın suçunun bağışlanması dileğiyle kendisine gelmiş olduğunu öğrendi. Tüccarın iyiden iyiye tepesi atmış, alnındaki kalın damar kabarmış, yüzü mosmor kesilmişti. 600.000 liret! 600.000 liret! Ha! Yarım milyondan fazla yahu! Bütün söyleyip söyleyeceği bu oldu. Şimdi de Girolamo aldı sözü. "Sor Bartolomeo," dedi. "Sizin de pek iyi bildiğiniz gibi biz yoksul insanlarız.
Hele Pietro başımıza bu işi açtığından beri her birimiz yıllarca dişinden tırnağından artırıp biriktirdiği 3 kuruşa da el atmak zorunda kaldı. Elimizden geleni yapacağız. Sor Bartolomeo, uğranan zarar ziyanı telafi etmek için elimizde avucumuzda kalan, kara gün için biriktirdiğimiz son meteliğimizi bile bu uğurda feda etmeye hazırız. Sor Bartolomeo'nun kabaran damarı bu sözler üzerine indi ve yüzünün rengi birden eski haline döndü. "Demek uğradığım zararı karşılamak istiyorsunuz. Yanlış duymadım değil mi, Ziciralamo?" Ziciralamo oldukça alçak gönüllü bir edayla "Evet," dedi. "Elimizden geleni yapacağız. Yani bu pek sınırlı gücümüzle demek istiyorum. Hiç kuşkusuz 600.000 liretimiz yok bizim. Dile kolay. Yarım milyondan fazla. Elbiselerimizi satıp sokaklarda çırılçıplak dolaşsak bile hepimiz bu kadar parayı bir araya toplayamayız. Bunu siz de takdir edersiniz. Sor Bartolomeo." Tüccar, dedi. "Çalınan paranın ne kadarını karşılayabileceksiniz, Ziciralamo?" Ziciralamo soruya cevap vermeden elindeki şapkayı bütün akraba arasında dolaştırmaya başladı. O zaman mendillerin düğümü çözüldü. Eski püskü para keseleri ortaya çıktı ve yavaş yavaş Ziciralamo'nun şapkası irili ufaklı buruşuk banknotlarla doldu. En sonunda Ziciralamo derin bir iç çekerek pek kalın bir banknot tomarını şapkanın en üstüne koyduktan sonra yastıklar arasında yatan hastaya uzattı. Sor Bartolomeo hemen paraları saymaya koyuldu. Şapkanın içinde tam 300.000 liret vardı. Ziciralamo, "Sor Bartolomeo," dedi. "Geçirdiğiniz ağır hastalıktan sonra yeniden sağlığınıza kavuşmanız Tanrı'nın büyük bir lütfudur size. Bunu düşünerek akılsızca davranışından derin pişmanlık duyan ve bir daha doğru yoldan kesinlikle ayrılmayacak olan şu zavallı genci bağışlayın. Paramızı alın. Sor Bartolomeo. Pietro'ya bir şey belli etmeyin. Ve bundan sonra da mağazanızda çalışmasına izin verin. Artık ona kasayı emanet etmeseniz de olur.
Onu bağışlayacak mısınız? Sor Bartolomeo. Tüccar uzunca bir süre hiç cevap vermedi. Yorganın üzerinde Zi Girolamo'nun şapkasının yanında duran, önündeki banknot yığınına gözlerini dikmiş, hayretle bakıyordu. Sonunda kaybolan 300.000 liretin acısını yüreğinde duyduğunu kesinlikle belli eden derin bir iç çekti ve "Tanrı tanığım olsun" diyerek başını eğdi. Yaşlı köylü evine dönmek üzere öğleden sonra arabaya binerken otobüs şoförü sordu. Zi Girolamo, işleriniz yolunda gitti mi bari?" Zi Girolamo'nun gözlerinde bir an için sinsi pırıltılar çakıp söndü, sonra sessizce yanıtladı. "Elbette, elbette. Bugünkü işim hiç de o kadar kolay olmadı. Ama Girolamo dayı her işin üstesinden gelmesini bilir." Son.